Deniz Akkaya kimdir, kaç yaşında? İşte hayatı. Deniz Akkaya 3 Ağustos 1977 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Çerkes kökenli bir ailenin ikinci kızı. Babası uzak yol kaptanı. Öğrenim hayatı İstanbul'da geçti. İstanbul Üniversitesi Amerikan Dili ve Edebiyatı bölümünde yüksek öğrenim gördü. Genç yaşta profesyonel modelliğe başladı. 1995 yılında Elite Look Model yarışmasına katıldı. 1997 yılında Best Model of Turkey yarışmasında birinci, Mrs. Grace of the World yarışmasında dördüncü oldu. 2000'li yıllarda Türkiye'de yayınlanan çeşitli moda dergilerine kapak oldu. 2006'da yüksek izlenme sayılarına ulaşan Top Model Türkiye yarışmasının sunuculuğunu üstlendi. Tiyatro ve sinema oyunculuğu yaptı. Maskeli Beşler Kıbrıs, Vizontele Tuuba ve Okul gibi filmlerde rol aldı. İş insanı Efe Önbilgin'le ilişkisinden Ayşe isimli bir kızı var. 2024 yılında kızıyla yaşadığı sorunlar nedeniyle mahkeme kızı Ayşe'nin velayetini babasına verdi.